Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ikinin videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Volkswagen alıyorum. Ee, yeni bir tır. Bugüne kadar hiç almadım tırını. Ee, bugüne kısmet oldu. Alacağım arkadaşlar. Bugün Volkswagen alacağım. Ee, bir değişiklik olsun. Hep Actros, hep M K falan filan. Bugün de bir Volkswagen alalım. Nerede var mı bakalım buralarda. Sıfır arıyorum ha. İkinci el almam. Tam da bu. Görüyorsunuz dört çarpı iki. Ee, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sıfır el. Şöyle şunu seçelim. Ve oyunumuza girelim arkadaşlar. Bir bakacağım Volkswagen'e. Modifiye videosunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. yetmiş like'dan modifiye videosu gelecek. yetmiş like. Az bir şey, çok değil. Bir de Volkswagen'i modifiye edelim ya. Ya gerçi kırk ayak modunu e, çok yaptım da tırı da ayrı tabi. Bakalım en fazla kaç basabiliyor. Yüksek motorlar, yüksek güçler taktığımızda. Şöyle bir e, iç kabini bir ayarlayayım ben, oturma düzenini. Bu kadar yeterli herhalde. Ya zaten içi hemen hemen kırk ayakla aynı arkadaşlar. O yüzden çok çok bakılacak bir şey değil. Ben e, dışına bakacağım daha çok. Bu sanırsam bir dakika. Şunları bütün ışıklandırma sistemlerini açayım. Marşa da basalım. Bunun depo bir tane var arkadaşlar. O yüzden mazotu çok erken bitiyor. Yani o sorunu var. E, yapacak bir şey yok abi o zaman. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bize yetmiş like'tan modifiye videosunu çekeceğim. Lan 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 lan. Şimdi gaza edeceğim. Güzel tır bu da. Yani bunun da fazla kötü bir yönü yok. Tek kötü yönü işte o e, deposunun bir tane olması. Ondan dolayı da mazotunun çok hızlı bitmesi.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani lütfen like atmayı unutmayın. yetmiş like'a geçerse hemen modifiye videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.